2013-2014 öğrenim yılının açılması ve İLKÖĞRETİM HAFTASI dolayısıyla Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü, bölgede bulunan okulları ziyaret etti. Ünlü'nün ilk durağı beldede bulunan Evrenpaşa İlköğretim Okulu oldu. Ünlü, orada okul müdürü ve öğretmenleriyle sohbet etti.
Çocuklarımızın, yavrularımızın her türlü yaramazlıklarına, şımarıklıklarına göz yumuyor ve onları geleceğe hazırlamak için çaba sarf ediyor. Gerçekten işleriniz zor ve bu öğrenim yılında hepinize başarılar diliyorum.
Ünlü Evrenpaşa İlköğretim Okulu'nun ardından beldede bulunan koleji ziyaret etti.
Çocuklarımız sizlerin elinde bir nakış gibi işlenecek. Siz eğitimci olarak onlara yön vereceksiniz, onları yönlendireceksiniz. Ve gelecekte belki bu çocuklarımız bizim ülke yönetimimizde söz sahibi olacaklar, karar verme mekanizmasında bulunacaklar. Tabii bunlar da ileride bu konumda, bu durumda olan çocuklarımızı sizler gördüğünüz, sizler yetiştirdiğiniz için mutluluk duyacaksınız. Gerçekten bu herkes, hepimiz için sevinç kaynağı, övünç kaynağı olacaktır.
Çocuklarını çok sevdiğini söyleyen Ünlü, her yıl geleneksel olarak yapılan İncilerin Dansı Festivali'nin bu yılda yapılacağını belirtti.
Ben eskiden beri çocukları çok seviyorum, çok severim. Ve biz göreve geldiğimizden bu yana Uluslararası İncilerin Dansı Çocuk Festivali diye bir festival gerçekleştiriyoruz. Ve ilk yıllarda tabii ki bu yapıldı ama sistematik halde değildi. Ve 5 yıldan bu yana da sistemli bir şekilde geleneksel hale getirdik ve bu yılda yine bu programı gerçekleştireceğiz. Sanıyorum aksilik olmadığı takdirde 10 tane yabancı ülkeden çocuklar, gruplar gelecek.
Ziyaretler hakkında açıklama yapan Armutalan Belediye Başkanı Muhammed Ünlü, 2013-2014 öğrenim yılı tüm öğrencilere, öğretmenlere ve velilere hayırlı uğurlu olsun. Hepsine başarılar diliyorum dedi.
Ki bu çocuklarımız hep bizim geleceğimiz diyoruz. Geleceğimiz olan çocuklarımızın daha iyi bir şekilde hayata hazırlanması için öğretmen arkadaşlarımız özverili bir şekilde görev yapıyorlar, emek sarf ediyorlar. Bu özverili çalışmalarından dolayı ben öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, başarılar diliyorum. Çünkü bu çocuklar bizim geleceğimiz, gelecekteki umudumuz. Bunlar ülkemizin yarın yönetim kademelerinde söz sahibi olacaklar. Belki ülkemizi yönetecek tek isim olabilecekler.